Merhabalar, İyileşirken kanalına hoş geldiniz. Bugün Cuma ve farkındalık motivasyon videosuyla sizinle birlikteyim. Bu haftanın konusu çok farklı. Hepimizin aslında beynimizdeki düşüncelerle kendimizi kontrol edemediğimiz zamanlar olmuştur. Buna e, değineceğiz bu hafta. Beynimizin içindeki görünmez kahramanlardan ve yıkım ekibinden bahsedeceğim size. Bazen kendimizi çok mantıklı bir yetişkin gibi hissederiz. Bazen de küçücük bir şey yüzünden kocaman bir dramın içine gireriz. Bütün günümüzü mahvederiz. Devamlı onu düşünürüz. İşte nasıl olacak, nasıl çözeceğim vesaire gibi. Bütün günümüzü mahvedince işte bunun sebebi ne? Beynimizin içindeki görünmez kahramanlar ve yıkım ekibinden ve bu karakterlerin çatışmasındandır. Evet, bakalım bu kahramanlar ve yıkım ekibi kimlermiş? En başta amigdala. Yıkım ekibinin lideri. Onu minik ama çok güçlü bir güvenlik görevlisi olarak düşünün. Asıl görevi bizi tehlikelerden korumak. Ama bazen o kadar çok abartıyor ki markette sıra beklerken bile tehlike var diyerek alarmı çalıyor. En ufak stresli durumda alarmını çalıyor ve sonrası hepimizin yaşadığı durum. Kalp çarpıntısı, öfke, panik, ne yapacağımızı bilemediğimiz bir durum. İşte hepsi onun işi. Bunun suçlusu amigdala. Evet, gelsin diğer kahramanımız. Bu kahramanımız prefrontal korteks. Kahramanımız beynimizin C E O'su gibi. C E O'lar ne yapar? Daha sakindir, mantıklıdır, olgundur ve çözüm odaklıdır. İşte bu görevleri yapan prefrontal korteks. Amigdala panik yaparken, etrafta bağırıp çağırırken beynimizin içinde hemen bu C E O devreye giriyor ve sakin ol, dur, sakin ol, çözüm bulabiliriz diyor. O kadar da kötü değil diyor ve nefes alıyor, derin bir nefes aldırıyor. Evet, gelsin sıradaki kahraman. Bakalım kahraman mı, yıkım ekibi mi? Ardından sahneye çıkıyor Nucleus Accumbens. Namı diğer ödül merkezi. Yani beynimizin partici çocuğu. Her fırsatta hadi eğlenelim, biraz keyif alalım, tatlı yiyelim, oyun oynayalım diye sürekli dürtüyor. Tatlı krizleriniz geliyor arada bir. Gecenin bir yarısı da olsa canınız tatlı çekiyor. Bu krizlerin sebebi işte bu çocuk. İçinize bu çocuk fısıldıyor. İrade savaşında da en çok onun sesi çıkıyor. Evet, diğer kahraman mı diyelim, yıkım ekibinden bir personel mi diyelim, hangisi? Ve tabii ki hipokampus. Hafıza bekçisi. Yaşadığın travmayı, kırgınlığı, güzel anıyı hiç unutmuyor.
Amigdala bir şeye tetiklenince geçen sefer de böyle olmuştu deyip bizi geçmişteki duyguya geri götürüyor. Ya da hatırlıyor musun o gün de aynısı olmuştu diyerek yangına benzin taşıyor. İşte tüm bu ekip bir araya geldiği zaman hayatımızı yönetiyor. Kimi zaman kahramanımız prefrontal korteks kontrolü ele alıyor, sakinleşiyoruz. Kimi zaman amigdala öne çıkıyor ve bütün günü mahvediyor. Peki şimdi acaba hiç bizim kontrolümüzde değil mi hiçbir şey? Yani birçok şeyleri, duygu durumları olsun, işte öfkelenmelerimiz, kalp çarpıntılarımız, işte sakin kalışımız, bunlara biz karar vermiyor muyuz? Hepsini beyin mi yönetiyor diyoruz aslında? Evet, gerçekten aslında o kısım beyin bizi yönetiyor. Bu kahramanlar bizi yönetiyor. Ama onlara dur deme vakti gelebilir. Şimdi güzel haberimiz şu. Kahramanı güçlendirmek mümkün. Yani farkında olduğumuzda kahramanı güçlendirmek mümkün. Yani bu kahraman kimdi? Prefrontal korteks. Bunu güçlendirebilirsin. Nasıl mı? Meditasyon çalışmaları yapabilirsin. Nefes çalışmaları yapabilirsin. Her seferinde söylüyorum, yazı yazmak gerçekten çok kıymetli ve kendinizi hem rahatlatabileceğiniz hem de çok iyi ifade edebileceğiniz bir durumdur. Her zaman bir defter tutun diyorum size. Ve iç çocuğunuzla konuşmak. Bunlar prefrontal korteksi güçlendirir ve amigdalanın sesini azaltır. Unutma, beyninde bir orkestra var. Hangi sesin daha çok çıkacağını sen karar verebilirsin. Beyninde o ses yükseldiği zamanki durumlarda, panik öfke durumunda bu tür çalışmalarla daha böyle kontrollü bir şekilde gidebilirsin. Umarım beynimizdeki bu kahramanları ve yıkım ekibini size eğlenceli bir şekilde anlatmaya çalışmışımdır. Şimdi e, gerekli çalışmaları yaparak daha sakin çalı-, e, kalıyoruz. E, C E O'nun bize öğrettiği gibi o, e, çözüm odaklıyız, sakiniz. O şekilde olaylara daha farklı bir düşünce katarak daha farklı bakış açısı sağlayabiliriz. Kendinize iyi bakın. Tekrar bir sonraki cuma günü, e, görüşmek üzere. Yine bir farkındalık ve motivasyon videosuyla sizlerle birlikte olacağım. Evet, ses vermeye devam ediyoruz. Yorum yaparak, beğenerek, e, abone olarak, e, desteklerinizle birlikte daha çok büyüyeceğiz. Daha çok kişiye dokunmuş olacağız. Hep birlikte iyileşmiş olacağız. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.